Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ertuğrul'la maç yapıyoruz. Durun, kamerayı tam görebiliyor musunuz mu? Şöyle çapraz görebiliyorsunuz. İyice şöyle düzelteyim. Şimdi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Hadi başlayalım. Dur bir dur dur.
Hadi başladı.
Başlamadı. Top benden başlıyor. Kamerayı şöyle yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Hadi.
Başladı.
Babam falan gelip geçebilir buralardan arkadaşlar. Aç. Olmadı. Evet arkadaşlar, 1-0.
Evet arkadaşlar. 1-0.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul şu an uzaktan gidecek herhalde. Ve kendisi işe yaramadı, çıktı.
Senden çıktı.
Senden çıktı. Niye? Sen böyle kayarken top ayağına değdi de çıktı. Evet arkadaşlar. Evet hayır, hayır, çalım geçmedi. El, el, el yaptım, el, el, el. El yaptım. El yaptım. Ne? Dur, el yaptım daha dur, başlamadım lan, el yaptım. Ay, tamam, bir el yapmıştım ben bu arada. Olsun, onu sayma. Gıdık. Gol. 2-1.
1.
Evet arkadaşlar. Şu an Ertuğrul başlatıyor. Kaleciliğim kötü ya benim. Evet arkadaşlar. Şu an Ertuğrul deneyecek. Kaleciliğim kötü. Ah. Çıktı senden. Çıktı arkadaşlar. Öyle bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar. Şu an neler oluyor? Arkadaşlar 3-1. 3'ü sapladım. Ah. 3'ü sapladım arkadaşlar. Arkadaşlar, Ertuğrul geliyor. Ertuğrul vuramadı. Hemen burada, hemen de vuramadı. Ertuğrul 3-2. Oş. Ben bir şey yapmadım. Sen geldin ayağıma vurdun ve gıdık.
Gol olmasın.
Gol. 4 geldi. Hadi. Ah, sen penaltı. Geç.
Penaltılarımız oradan arkadaşlar. Ertuğrul şimdi penaltı kullanıyor. Atamazsan alamam. Arkadaşlar Ertuğrul gidiyor, Ertuğrul. Arkadaşlar bu ne değil. Çıktı benden, çıktı benden. Evet arkadaşlar, Ertuğrul şu an kullanıyor. Çıkartacak mı topu? Kurtardık topu arkadaşlar. Evet, kurtardık. Arkadaşlar bana Ertuğrul şansı. Go! 4-4. Koş. Ay çıktı.
Dört.
Arkadaşlar şimdi kullanıyorum sadece.
5 tane.
5-4. Alamayacağım. Arkadaşlar şu an Ertuğrul'da top.
Ay.
Ver. 5-5.
3, 5.
Arkadaşlar yapamadım hareketi tam. Ver Ertuğrul senden çıktı ver.
Tamam. O çocukla oyun oynarım.
Geç. Hayır. Senden ver.
Yes, senden.
Evet arkadaşlar şu an kalecimi kullanıyorum.
Senden.
Arkadaşlar şu an ben ne oluyor lan? Arkadaşlar yapamadım hareketi.
Ay.
Başladı. Sen ben çıkmadı. 6-6 arkadaşlar. Hadi başladım. Arkadaşlar şu an Ertuğrul geliyor. Kaleci kötü ya, çok kötü. Çıktı arkadaşlar. Top benim elime geçti. Şimdi sen naneyi yedin. Ben başlıyorum artık. Güzel oynayışıma. Hiçbir şey yok.
Güzel. Ay lan.
Ne yapıyorsun oğlum? Çekti senden.
Çıkmadı.
Bak tuttum. Kalk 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 kalk. Faul. Faul. Tamam faul. Penaltı. Penaltımız şurada. Arkadaşlar penaltımız da orada. Ama tam ortaya koymadım ki topu, neyse. Arkadaşlar Ertuğrul geliyor. Ve tuttum penaltısını. Bir panenka attım. Ah be. Bir daha bir panenka olmadı. Arkadaşlar şu an Ertuğrul.
Ne yapıyorsun oğlum, senden çıktı. Başladı. Bu videoda
Ne?
Ne oldu? Tamam geç. Suyunu iç. Bana da ver. Arkadaşlar ufak bir mola veriyoruz.
Ver. Ben de sonra.
Evet arkadaşlar, suyumuzu içtik. Pozisyon tekrarı. Başla. Evet arkadaşlar. <laughs> Çocuk bana sarılıyor oğlum, ben ne yapayım? Gol gol. Neyse.
Bana.
Oh, oh, şşş. Kalk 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 kalk. Tamam, ağlamak yok. Evet arkadaşlar, şu an Ertuğrul ufak bir yaralanma oldu. Kalk. Tamam. Faul şuradan. Penaltı yok çünkü ceza sahası nerede? Bu nerede? Faul buradan. Bak sen burada faul oluyor. Açı.
Şurada şurada.
Açı açı. Lan oradan vuramazsın. Açı. Tamam orada yaptım ya. Açı. Açı. Bir dakika oğlum, penaltı yerinden şey oldu ya bu. Neyse penaltı. Daha topa vuramıyorum hadi arkadaşlar. Daha topa vuramıyorum. Abi sen neden topa vuramıyorsun? Arkadaşlar. Lan iki kere üst üste, hadi vur şu topa. Arkadaşlar iki kere üst üste topa vuramıyorum. Ya hadi ya, bile biliyorum artık. Allah, penaltıyı saymam. Hadi. Kalk kalk kalk. Direkt tuttum arkadaşlar.
Gol.
Gol değil. Aa, gol. Bana faul bu sefer. Bu sefer bana faul. Kalk. Kalk. Sen bana vurdun, kalk. Bana faul.
Ben gelirken şöyle. Böyle.
Geç
Yaptım işte.
Şimdi video bitiyor. Arkadaşlar gol.
Tuttum kafamı.
Bu videoda da burada bitirmiş oluyoruz. Hadi bay bay.